Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iki kere bakmanız gereken fotoğrafları derledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi ilk baştan başlayalım. 10 tane sadece. Gelecek sefer daha fazlası gelecek. Evet, şimdi bu kadının saçlarını burnunu almıyor herhalde. Bence almıyor, evet. Bence de almıyor. Rüzgarda uçuşuyordur herhalde. Geçelim onu. Uçağın gazlarıyla <laughs> bu ne kuşu lan? Ne kuşu ki bu? Bunu bilmiyorum. Bu kuş bağlantılı herhalde. Ama senkronizasyon çok güzel. Neyse bunu da geçelim. Bu kadının eli <laughs> ayak değil bence. Bunu da geçelim. Bunu anlamadım. Geçelim herhalde. Bu adamın kafası aslında var. Adam elleri sıkıştırdığı için gözükmüyor. Bu adamın da zaten ne diyeyim <laughs> ayak gövdesinden sonrası kadın değil yani. Bunu nasıl açıklayabilirsin? Bu adam da şey değil. Kafası köpek değil. Kafası köpek şeklinde değil. Kadının ayakları, gelinin ayakları at şeklinde değil. Yani kuyruğu yok. Bu konuşma standı havada durmuyor. Bu adamın bacakları kadın bacakları yer değiştirmiş değil. Burada bitiyor. İsterseniz daha bakalım şurada. Burada bitiyor. Yine bu bebek şu kadının bacaklarını almış değil. Bu çocuk babasının yüzünü almış değil tabii ki. Buradaki sunucu gözükmüyor diye şurada. Nerede? Nerede lan? Aa, pardon. Sunucu değilmiş lan. Bu adam. Şu adam. Kafası küçücük. Oturduğu sandalyeye bak. Bu kız bu malı öpmüyor. Bu kadın bunu taşımıyor. Bu bunun üstüne atlamıyor. Yani bu yukarıda göstermediğim var mı? Bunu gördünüz yani. Bunu gördünüz, bunu gördünüz. Bunu anlamadım. Bunu da anlamadım. Ama <laughs> şu kafa şuradan çıkmıyor. <laughs> Adamın kafası böyle değil. Bu adam elinde silah taşımıyor. Bu fotoğraf böyle değil. Bu adam düşündüğünüz yerden çıkmıyor. Bu kadar. Evet. İkinci videomdu. Beğenirseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.